Allah yardımcımız olsun.
Dur. GALANİMA TV'den hepinize...
Bir haftayı anca bitiririz bunu.
GALANİMA TV... Be abi Selim abi lan abi işi nasıl yapacağım bana? GALANİMA TV'den hepinize merhaba, saygıya değer, sevgiye layık canım takipçilerim. 6 senede bir video atmış oldum. <laughs> YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Serimizi devam ettiriyoruz. Neydi serimizin ismi? Meslek Öğreniyorum serisi. Bugün ne öğreneceğiz? Kemençe çalmayı öğreneceğiz. Kimden öğreneceğiz? Ay, Selim Seyis'ten. Selim abinin yanındayız. Selim abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, hoş geldin.
Çok sıcak bir havadayız. Aynı zamanda Selim abinin sıcaklığı da içimizi ısıtıyor.
Evet arkadaşlar.
Selim Seyis kimdir?
Selim Seyis yaklaşık 17-18 yıldır Karadeniz müziğine hizmet vermeye çalışan bir genç müzisyen kardeşimiz diyelim kendimize. Selim Seyis'ten önce tabii ki bizim Selim Seyis olmamıza en büyük etken Hasan Seyis, benim babam.
Baba.
Evet.
Reisim Foterli.
Yaklaşık o da 52 yılını Karadeniz müziğine verdi. O halk oyunlarıyla tanınan bir isim oldu. Hasan Seyis denilince direkt halk oyunları geliyor herkesin aklına.
Doğru. Evet, kesinlikle.
Biz de ondan feyiz alarak bu işi dedik ki bayrak misali yani temsil edeceğiz.
Babadan oğula, dededen toruna.
Evet. Bize babadan kalan en büyük hediye ve sermaye bence bana kalan kemençe oldu.
Ben çok başarılı olduğunu düşünüyorum zaten. Selim abinin pozitif enerjisini zaten çok seviyorum. Şimdi herkesin çaldığı horona da ben horon oynamak istemiyorum ama senin çaldığın horon benim için her zaman başka.
Evet.
Peki abi kemençe çalmaya nasıl başladın?
Eyvallah. 5-6 yaşlarında hani bu çocuk konuşmaya, gelişmeye başladığı dönemleri oluyor ya. İşte annemler beni köyde düğünlere getiriyordu. Ula babamı görüyordum, bir şey çalardı babam. Yani ne bileyim kemençe nedir o zaman, ne şey ederdi. Dedim abi babam ne yapar? Hep onu kollardım düğünlerde. Anneme sorardım, anne işte baba ne yapıyor? İşte o kemençe, bu kemençe. Kırardım iki pakla çubuğu. Ben de riv riv bu yana ederdim. Riv riv bu yana köyde kemençeci derdiler bana. 5-6 yaşlarında işte ilkokuldan 4. sınıf, 5. sınıflara kadar hep çubuklarla kemençe çalardım. Okul işleri biraz sıkıntılı geçerdi benim. Çalışma hayatını tercih ettim. İlk maaşımdan gittim bir tane kemençe aldım.
Şaşırtmadı.
250 TL aylığım vardı. Bunlar aynen öyle.
Milattan önce. <laughs>
60 lirasıyla bir tane kemençe almıştım ama süs kemençesi. 2-3 ay içinde Allah vergisi, işte kabiliyet, işte şeyler, gaydeler çıkmaya başladı. İlk programlara gitmeye başladım ama babamdan hep gizli yapıyordum bunları. Babam hiç istemiyordu kemençe çalmamı.
Neden?
Bu işin iyilikleri kadar kötülüklerini de bildiği için tecrübeden dolayı hiç istemezdi. Sinan abi var. Davulcu Sinan Güneysu. Ondan aynı kaderi biz paylaşmışız. Davulcu Sinan abi de davulla başladığı zaman rahmetli yöremizin üstadı Ahmet Çavuş vardı davulcu. Onun dedesiydi. O da istemiyordu Sinan abinin davul çalmasını. Burada vesilesi babam giriyor Çavuş'a, diyor ki Çavuş benim hatırıma Sinan'a bir şey deme, işte 93 senesinde.
Öğrensin.
Evet, bırak da çalsın. Tamam dedi. Ondan sonra aynı kaderi biz yaşadık. Sinan abi girdi devreye. Müzisyen olmama en büyük sebep Sinan Güneysu.
O da bu sefer dedi ki bırak çalsın.
Aynen öyle. O da babama gitti ki Hasan abi sen bana vesile oldun. Ben çaldım. Ben de Selim'e vesile olacağım. Bu uşağı bir şey deme çalsın. Babam da orada tek bir şart koşmuştur bana. Kesinlikle alkollü ortam yok. Alkol kullanmak yok. Çalsın. O gün bugündür. Doğuştan beri hiç o işlere meyilli biri değilim. Bunu alkol almadan da icra eden bir sürü üstadlar vardı ya.
Anlamlı bir hikayem varmış abi.
Evet. Açıkladım.
Kamuoyuna yeni açıkladı. Selim abiyle beraber lak lak lik likimiz hiç bitmez.
Mukabele. Evet. Evet.
Ne yapın?
Seni gördün mü ben gülüyorum, beni gördün mü sen gülüyorsun.
Acını var ya abini çekene...
Yapacağım bilmiyorum.
Abi video 15 dakika olduğunu varsayalım.
<laughs>
Kaç dakika olduğunu tahmin etmiyorum. Bir yarım saati kestim yani. Öyle diyeyim size peki. <laughs> Evet saygıdeğer Selim abim. Kemençe nasıl çalınır?
Şu an işim var.
<laughs> Benim takipçilerim iyi bilir. Ben kemençe dinlemeye hastayım. Bir de kaldı çalması ama o da öyle hani ver bana da böyle çalayımdan olmaz. Ne yapmamız lazım?
Çok vakit ayırman lazım. Sesleri bilmen lazım. Flüt çaldın mı?
Evet.
Flüt çaldıysan parmakları da kullanmayı az çok biliyorsundur.
Ama çaldım ne zaman abi? Milattan önce.
Bilinç altında varsa müziği seveceğin önce. Mesela senin idolün Şeref Kara, onu ben bilirim. Dinleyeceksin, melodiyi kulağına, beynine yerleştireceksin. Kemençede başladın mı? Ula diyeceksin ha burada ha böyle giriyse bunun peşi gelecek. Bir de 3 tane ses. Güzel doğru akortu yaptın mı buna ne basarsan bas, yanlış basmadığın sürece illa bir ses verecekse. Ama bir gün çalışma 10 gün geri atar. Öyle de bir zor bir enstrüman. Ben bile bilmediğim gaydeleri Savaş var. Kıymetli kardeşim Savaş Arslan. Ona ki burada ne yapıyorsun? Kulakta var, parmakta var ama nerede ne geçiş ne? Yan yana çalışmak daha çok geliştiriyor insanı.
Kaç tane nota var bunda peki?
Böyle soru bana sor abi kafamız.
<laughs>
Notasız enstrümanı.
Bir şey diyeceğim sana. Kurslarda hep notalı yazdırıyorlar. O nasıl o zaman?
Tam o coverlandı diyelim sana.
Ben bilmiyorum coverlandı.
Yani güncellendi ama notasız enstrümandı kemençe.
Allah Allah. Ben gerçekten bilmiyorum.
Notasız enstrüman.
Hani giden kardeşlerimiz var.
Keman da yani 1, 2, 3, 4 parmakla çalınıyor ya kemençe.
Mesela hep nota yazıyordular. Evet.
Buna A harfi, B harfi, C, D diye koyan öğreticiler.
Eğitmenler ha.
Evet diyor ki işte burada A, B, A, B. Nota olmadığı için enstrümanda okulunu okuyan tasdikli kardeşlerimiz buldu, çizdi işte bura do, bura re, bilmem mi. Ben alaylı. Biz kulaktan.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Sen gezen tarafındasın ha.
Ben gezen tarafı, alaylı.
Evet. Müzisyen olmanın avantajları, hayatta sana ne katar müzisyen olmak?
İlk önce saygınlık katıyor insana. Hele ki bu işi resmi yapıyorsan, şimdi ben bazı kurumlar var onlara da kaydoldum. Sen dijital üretici, biz müzik üretici diyelim.
Evet.
Her insan ister ki bir yere girdin mi milletin yüzü bir tebessüm olsun. Önce ben saygınlığı kazandığımı bu işte sezdiğim için en büyük bana karı saygınlık kazandık, sevgi kazandık. Maddiyatı geç zaten.
Ya Maddiyat, Allah büyük.
<laughs>
Dezavantajları neler? Müzisyen yok diye bununla başımıza geliyor.
Uyku problemi çok olur müzik camiasında. Gecem belli olmaz, gündüzüm belli olmaz.
Düğünden en son sen çıkarsın.
Normal memur sabah 8 akşam 5, hafta sonu tatil. Biz de asıl hafta sonu çalışıyoruz. 3 gün bizim en zengin günümüzdür müzisyenlerin.
Evet.
Akşam 8'de gidersin, 11'de biter işin, işte kendine vakit ayırayım derken arkadaşınla çay içeyim derken saat oluyor 12, 1, 2, eve git 3, 4, 5.
Erken kalkmadı ya, bahanesini anladı bak.
İşte arada arkadaşlarımız geliyor erken kaldırıyla bizi.
<laughs> 3 defa anlaştık. Erken kalkarım dedi. 2. Öğleden sonra 2. Bugün nesip oldu da buluştuk.
Aynen sen gene iyi, babam adam tutuyorlar ki kaldırın onu elme mi öldü?
<laughs> Vallahi.
Ortam olarak birkaç yerde seni bazen eksiye de düşürebiliyor müzik camiası. Adam çekiyor kafayı ki ben o yüzden zaten alkol muhabbetlerine gitmiyorum.
Evet.
Sahneye çıkarım, konsere çıkarım, festivale çıkarım, canlı müziğe çıkarım, düğüne çıkarım. Ora benim ana branş. Masaya gideceğim. Bazı arkadaşlarımı görüyorum, üzülüyorum. Başarılılar da. Adam kafayı çekiyor, oluyor komalık. Alıyor diyor, bu akşam kemençeciyi rehin aldım. Bu akşam türkücüyü rehin aldım. Abi bu adam bitti yani. Bunu gören 30 kişi de görse, buna baksana kaldı masada. Olmaz. Tabii ki masadaki türkülere de kaydelere de benim saygım var. Eğer ki senin hedefin güzel bir yerlere gelmekse önce masadan kalkacaksın. Masaya oturmayacaksın.
Sanatçının da moralini bozuyor.
Tabii ki etkili.
<clears throat> Bu anlattım bir örnek. Kim bilir kaç çeşit şeyler insanların başına geliyor.
Evet. Var, çok şeyleri var. Kurbağa demiş, ağzım su dolu demiş yani.
<laughs> Ben hayatımda daha önce hiç kemenciye, evde kemencem var ama ne zaman çalarım onu bilmiyorum.
Bir dahaki kurbana hazırsın.
<laughs> Bana bir şey söyle ben onu yapayım.
Aynı tutaysın ha, vagon yolu diyoruz biz de.
Nasıl tutmam lan?
Tütün.
<laughs> Abini nasıl tutacağım?
Mertek ağaçları var ya, aynı öyle tutaysın onu. Önce rahat tutacaksın.
Nasıl tutayım?
Yani bomba tutmayasın elinde.
Ha tamam.
Hayda böyle kürek gibi tutma. <laughs> Ben bu yüzden kurs vermiyorum.
Ha.
Anladın mı?
Dayak vuracak bize burada arkadaşlar.
<laughs> Yok, şiddete karşıyım.
He.
Önce parmakları kaldıracaksın.
He tamam. Tamam.
Yayı güzelce sürtme deriz. Şu an nereye sürdüğünü biliyor musun?
Ha bu ortaya lan en soldakine.
Yani zil tarafına.
Bilmiyorum.
Ama onu az daha şeyli, anlaşılır süreceğim. İki tele zil. Şu an tek sürüyorsun. Şu an çift. Gel sağıra. Bu arada da bu taraf sağır bölümü, o taraf zil bölümü diye biz adlandırdık.
He.
Şu an sağırda dolanıyor yay. Zile geçiyoruz. Aynı öyle geçiyor ya böyle bir defada.
<laughs>
El üzerinde dolanacağım, parmak egzersizi yapacağım. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Parmakları dolandıracağım. Sesleri doğru basacağım. Detonesiz yerlere bulana kadar çalıştıracağım. Ayaküstü gel de abrayı öğreteyim sana, öyle bir şey. Ne yazık ki öyle bir imkan yok.
Yani aman
Yoksa ben isterim herkes kemençe çalsın.
aman kadip şadi olmayın.
Hali olsak ona da rahmet olsun.
Köprü altında buzlar, düfemde yıldızlar, geldi geçti önümden, karpuz kızlar da karpuz. <laughs>
Bak senin türkü kabiliyetin var.
He, ondan hevesliyorum.
Şimdi daha kolay çalabilirsin. Ne yapacaksın? Söylediğin Türkiye'ye göre burada sesi basıp bulacağım, basacağım.
O zaman Köprü altında buzlar, tüfeğimde yıldızlar, geldi geçti. Ama bu argo.
Sen darbuka çal. Ritim güzel tutar.
<laughs> Bu ne? <laughs> Ha şurada dersin. <laughs>
Az öyle simental bulabilirsin.
Peki bir şey diyeceğim sana.
<laughs>
Bende ışık var mı abi?
Var.
Var da delikanlı gibi. Abi doğruydu.
Şaka değil var. Her insanın müzik kabiliyeti vardı. Her insanda bir yetenek vardı.
Da benim bundan uğraşacak vaktim var mı acaba?
Tabii
Sahnede başına gelmiş bir komik olayı var mı?
sahnede başıma yok yani.
Bir şey gelmediği yok. <laughs> En komiğini bize söyler misin?
İlla bir şey oluyor. İnan hocaya bile gittim.
<laughs> Esek gittin mi?
Vallahi gittim. Hocaya dedim ki hocam dedim ben nereye çıkaysam bir şey oluyor. Yataklı atarım. Ha burada yuvarlandıydım. Ya yuvarlanırım bir şeyle oluyor. Nazar varmış. Hocamızın demesi o. Musko yaptı bana da muskayı da bulamayırım. Bir tane Gümüşhane konserimiz vardı orada. Kabale gözüm hani overthink diye bir şey çıktı ya.
Ha daldım.
Abi bir yere daldım abi o arada sahnede hep ben yürürüm. Hayır, hayır, sabit duramam sahnede. Bu yana yürüyeceğim, bu yana yürüyeceğim. Adım attım merdiveni ben unuttum. Adım attım abi böyle yüzüstü.
<laughs> Sahnede.
Yüzüstü abone olduğum gibi yüzüstü gittim. Millet zaten adam pirak bu işi daha yapma yani ya. <laughs> Sen dedim daha ayağa duramazsın.
<laughs>
En son Akpınar Göç Festivali vardı. Hatta sen de gelmiştin oraya.
Ha.
Türkiye'ye girdim ya benden önce 3-4 tane sanatçı çıktı. Mikrofonda hiçbir şey yok. Mikrofona bir türküyü dedim ikinci tekrarı yaparken mikrofon ters döndü. <laughs> Ulan ne oldu?
İzledim o videoyu.
<laughs> Ne oldun yani?
<laughs>
Ha şimdi sana kim ne yaptı? Sen biri çevirdi hayalet gibi. Ya sahneye çıkarım yağmur yağar. Bak ateş gibi güneşe çıkarım. Baktım biraz sonra bir yağmur yağar. Doli kafa yarar. Bunları ben hep iyiye yorarım.
Örnek aldığım bir kemenceci var mı?
Tabii ki her insanın, her müzisyenin illa birilerini kendine idol görmesi mecburi. Koyu bir Sait Uçarcıyım. Rahmet olsun cennet.
Attın beni dağlara, yedirdin aç kurtlara.
Evet.
Oradan yani diyemiyorum.
Kesinlikle. Yani ona olan sempatimi zaten dediğim gibi her tanıyan herkes, yakın arkadaşlarım bilir.
Oy.
Koyu bir Sait Uçarcıyım. Kemençe çalım olarak Mehmet Gündoğdu çok farklı bir yetenek.
Hakkında çok abi görüyorum.
Allah dedi ki Mehmet sen bu yeryüzüne git.
Öğret abi millete kemence çalmayı.
Bu işi sen yap, seni feyiz alsınlar. Öyle bir yetenek ki normalde sağ el ile kemençe çalıyor.
Hı hı.
Elinde bir problem çıkıyor. Dönüyor sol elle çalıyor. Sol ele döndü ve sağ elin yaptığı yeteneğin aynısını sol elde icra ediyor.
Aynı şekilde iş bozmadan devam et.
Kesinlikle. Kemençe çalan kesinlikle o adamı dinlemesi lazım.
O öyle senden bir kaydet dinleyebilir miyiz hocam?
Tamam. Her müzisyen de kemençe geldi mi illa uzun havayla girer. Rahmetli Katip Şadi'nin bir röportajı var. Ya Taksim atacaksın ya uzun hava dolanacaksın ki peşin, tabii peşi lezzetli gelsin.
Mevzuya başlayasın. Ha şimdi vurdum tereyağı gari. Bu tereyağı. Nenemin şuurları, çırnak sesi var mı?
Gitti yarim ormana, gitti yarim ormana, o ıslandı, ıslandı, o ıslandı, ıslandı. Soralım ağaçlara hanginize yaslandı, belinde taban camiye eğil vereyim, eğil. Bu gaydeyi söylerdi da o rahmetli Hüseyin, Koryan Ali Hüseyin. Ey gidi Koryan Ali.
Bravo! Selim abi sen Akçaabatlısın. Farklı yörelere gittiğinde bir dışlanma hissediyor musun sahnelerde?
Geldik en güzel <laughs> soruya. Ne yazık ki var. Bunu üzülerek söylüyorum.
Ben ama...
Dışlanmaktan ziyade ben Akçaabatlıyım. 32 yaşındayım. Ben burada doğdum. Şimdi ne yapayım? Ülkemi değiştireyim. Şöyle şeyler oluyor ne yazık ki. Yakın zamanda geçti başımdan istemediğim bir olay. Duydum, üzüldüm. Yörecilik yapıldığı için üzüldüm. Bizim meşhur bir yayla şenliğimiz oluyor. Ben bile bizim diyorum. Halbuki Akçaabat'la bir bağlantısı yok. Çaykara'daki şenlik de benim şenliğim. Rize'deki de benim, Artvin'deki de benim, Giresun'daki de benim. Niye biz bir balıkta dere balığı.
Evet.
Şenliğine bir vesileyle ben sunuluyorum ve ücretim benim taraf, yani sunulan kişi tarafından karşılanacak. O işi organize eden beyefendi diyor ki Akçaabatlı şivesi bize uymaz diyor. Ula abi ben Arapça mı türkü söylerim, <laughs> Japonca mı türkü söylerim? Kemençe değil de ben klarnet mi çalayım ki yaylana uymadı. Uymayan neydi? Senin Akçaabat dediğin dünyaya halk oyunlarıyla bile nam salmış.
Yani sorun evet.
Kemençesiyle de salmış. Bu yöreden Koryan Ali Hüseyin geçmiş.
Evet. O her yerde olur.
Adı yürüsün diye 2-3 tane ben resmi klip yaptım buna. Koryan Ali Hüseyin geçmiş Akçaabat gibi bir yerden Koryana Deresi'nde.
Gör.
Ama tabii o polemiklere girmek müzisyene yakışmaz.
Yani bunu...
Ama sitem edilecek zamanda da ederim ki bunu ben bir fırsat buldum. O yüzden sitem ediyorum.
Şeref Karabile ne demiştir? Ben Maçkalıyım ama Akçaabat türkücü etti beni diye.
Kemençe çalımı aynı şive gibi bizim.
Evet.
Şimdi ben böyle konuşuyorum, bak konuşuyorum.
Evet.
Biri Şalpazarlı konuşuyorum der mesela.
Aynen evet.
Şimdi kemençe çalma benim mantığımca konuşma şivesi gibi. Akçaabatlı farklı konuşur, kemençesi farklıdır.
Evet.
Maçkalı farklı konuşur, kemençesi farklı. Sürmeneli, Çaykaralı farklı konuşur, kemençeleri farklı. Tonyalı, Şalpazarlı, Göreleli farklı konuşur, kemençeleri farklı.
Evet.
Yani lezzetleri farklı. Ama ana saz belli de tahta, kemençe yani. Bizim milletimiz öyle bakmıyor.
Kimsenin zaten.
Akçaabatlı demiyor ki işte ya bu X bir köylü ya da X bir ilçeli, niye alalım onu buraya?
Ha. E tabi.
Ama Akçaabatlı bir yere gidiyorken yani Bir müftülüğü var ama öyle ki abi ne yapalım diye.
<laughs> Evet, bu üzücü.
Çok üzücü.
Yani bu durum çok üzücü.
Çok ama beni daha çok iştahlandırıyor peşinde. Yapacak.
Bir de ben de seninle bir şey söyleyeyim.
Ulan ne demek?
Öyle tamamlayalım.
Ulan ne değilsin be ya?
<laughs> Ama biz seninle beraber nasıl uyuyacağız?
İşte ben
Şimdi sen herkesten uyarsın da ben kimle uyuyacağım?
abi tarafa çalayım, sen buradan uyanın.
Benim böyle söyleyebildiğim bir ayar var. O ayarı söylemem lazım. Gece çıktım dışarı, seyrettim karanlığı. Nasıl eyleyeceğim kaybana sevdalı, kaybana sevdalı.
Var ol. Bak sana diyelim, ışık var sende. Devam, bir tane daha de.
Ta gülemiyorum da var kederim kederim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Au, au, au.
Var ol. Sesine sağlık.
<laughs> Ben çok hevesliyim kemence işine, söylemesine de dinlemesine de.
Çok güzel.
Bir galde çalması ona da vakit, nesip kısmet işi abi.
Nesip olursak
Bugün Selim abinin yanındaydık. Kemence çalmayı eğrisiyle doğrusuyla öğrendik. Sorulacağımızı sorduk, alacağımız cevabımızı aldık.
<laughs> bildiğimizi paylaştık.
Doğru.
Tavsiyeleri her zaman ve eleştirileri açığız.
Ben senden razıyım, sen de benden razı mısın?
Allah'ım razı olsun. <laughs> Tabii ki her zaman.
<laughs> O zaman teşekkür ediyoruz. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmuyoruz. Ayrıca saygıdeğer takipçilerim, bir sonraki öğrenmemi istediğiniz meslek ne olsun yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanetsiniz.